Evet arkadaşlar, bugün ahilik ile ilgili bir metin okuyacağız. Ahilik. Ahiliğin temel ögelerinden ve ögeleri din ve meslektir. Daha doğrusu ahilik dini kurallar çerçevesinde mesleki yapılanmadır. Ahilikte temel meslek sahibi olmayan bir ahi tasvir edilemez. Her şahıs becerisine, imkanlarına göre bir mesleğin maharet ve hünerleri, hünerlerini kazanır. O işin piri olur ve hem kendine hem de topluma katkı katkı sağlar. Mesleği olmayan bir mesleği olmayan birinin ne kendisine ne top, topluma faydası olur. Ahilik, ahilik e, gibi bir kurumun oluşturul, oluşturulmasındaki temel amaç insanlığa hizmet etmektir. Mükemmel toplumlar ancak ahilikle e, yoğrulmuş, kardeşlikle pişmiş fertler yetiş, yetiş, yetiştirerek oluşabilir, yetiştirerek oluş, oluşabilirsiniz. Fertler mükemmel olursa onlardan meydana gelen topluluklar da mükemmel olur. Bunu gerçekleş, gerçekleştirdiğiniz zaman dünyayı düzene sokabilirsiniz. Bu yüzden ahilikte öncelik fertlerin kişiliklerini bir düzene sokmaktadır. Ahi olmayı seçen birinin üç şeyi üç şeye bağlanır. Üç şeyi üç şeyi üç şeye açılır. Gözü harama, ağzı günah söze, eli zulme bağlanır. Kapısı konuklara, kesesi ihtiyacı olanlara, sofrası aç olanlara açılır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.